Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün size Fire Stepper e, tanıtacağım arkadaşlar. Bu havai fişek ve çok büyük. E, ipi bir kere de yakılıyor ve kaç kere? E, yirmi dört defa havaya uçuyor. yirmi dört defa patlatılıyor arkadaşlar. Kalibresi yirmi milim genişliğinde. E, elli metre yüksekliğine kadar uçuyor arkadaşlar ve e, hepsi bir kere de otuz saniye sürüyor arkadaşlar. E, bu gece yılbaşı, yılbaşında bunu göstereceğim arkadaşlar. Havai fişek, torpil artık adı neyse, e, bomba her neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Ve patlayış ağırlığı iki yüz gram. Öyle anladım. iki yüz grama kadar. Ve gerçekten kutusu bayağı ağır. Ve e, evet, diğerleri de buralar zaten böyle görünüyor. E, açıp gö- göstereceğim size birazdan. E, böyle arkadaşlar. Evet, bu şekilde oluyormuş. E, yeşil yıldızlar, uzun yıldızlar, mavi ateş yıldızları ve kırmızı patlayan e, çiçek, e, çi-, e, yıldızlar arkadaşlar. Bu şekilde e, gece size göstereceğim karanlıkta. Videonun devamında zaten göreceğiniz gece olduğunu videoyu birleştireceğim. Evet, bu şekilde görünüyor. Kat kat. bir, iki, üç kat birleşik. Evet, üç çeşitti galiba. Bakalım nasıl. Evet, üç, üç çeşit. Yani burası bir çeşit, burası bir çeşit, burası bir çeşit. Ama ipi bir kere dediğim gibi sıra sıra oluyor. Bir kere de yan, yakılıyor arkadaşlar. Bir kere de yakılıyor ve bir kere patlıyor arkadaşlar. Evet, videonun devamında göreceğiniz nasıl patladığını. Bu şekilde arkadaşlar.
Ab. Leute. Wow. Wuhu.
Allah babalar.
<laughs> Danke, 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 danke. Frohes Neues. Oh, danke. Oh, das ist wirklich sehr gefährlich. Ich hab Angst. <laughs> Oh, mir platzt gleich, ich hab Angst. Oh, der Wind.